Evet arkadaşlar, deniz yoluyla günlerce yolculuk yaptım ve böyle bir adaya denk geldim arkadaşlar. Oo, adada kocaman bir deniz feneri. Ana, inşallah hayat vardır burada. Bir insan var mı acaba? Oo, birisi arabayla gelmiş buraya. Oğlum arabayla gelme imkansız. Ha Wilson amca.
Ha?
Onun arabasıydı zaten, tahmin ettim ama arabayı teknenin üzerine getirmiş. Adada arabayla gezmek için mi? Oğlum burada gezecek ne var arabayla? Dur bakayım. Aa, deniz fenerinin görevlisi yoksa Wilson dayı mı? Lan Wilson dayı yoksa kaçtı yine buraya mı şey yaptı? Kendisine deniz feneri mi yaptı? Oğlum ondan her şey beklenir ha. Evet arkadaşlar, yine muhteşem bir macera bizi bekliyor galiba. Bakalım. Gerçekten deniz feneri görevlisi mi yoksa kaçak mı? Hepsini öğreneceğiz. Evet, deniz fenerinin girişi burada arkadaşlar. Bu kapıyı açtıktan sonra deniz fenerinin en alt katından gireceğiz. Alo. Wilson. Wilson amca. Neredesin, gel. Adam buraya yerleşmiş arkadaşlar. Bakın. Ağaç falan bile ekmiş. Adam hayatını burada kurmak üzerine planlarını yapmış zaten. Evet, basket topu falan ayarladığına göre iyi de tek başına mı yaşayacak oğlum burada? Evet, bir tane bir şey açtık ama bu neyine? Ha, deniz suyunu küvete mi dolduruyor? Oğlum deniz suyuyla banyo yapılmaz. Wilson amca ne yapıyorsun?
Ha?
Denizden çıktı adam. Oo.
Gel gel. Sen denizden mi geldin, tünelden mi geldin?
Ee, tünel mi? O denizin altında tünel olmaz. Wilson amca denizden babam çıksa yerim diyorlar ya. Lan sen çıktı şimdi ben seni yiyeyim mi?
Baban mıyım ben?
Değilsin ama. Denizden çıktın, gördüm seni. Gerçi ben de çıktım ha.
Ya evden çıktım evden. Şimdi sen çıktım, seni mi yiyeceğiz?
Vallahi bilmiyorum ama. Senin burada ne işin var ya? Bu, burayı sen mi yaptın yoksa?
Ben yaptım tabii, kim yapacak?
İyi de bu kadar malzemeyi nasıl getirdin buraya? Şuraya kocaman bir deniz feneri bu ya.
Zaten fener vardı.
Ha vardı. He, onun dışındaki her şeyi sen hazırladın. Vay seni kerata. Bu bal kabakları ne ayak? Evet, şuradan şuraya bir geçiş var.
Evi de yüzdürdüm.
Hangi evi yüzdürdün ya? Burada ev mi var şu küçük? He, denizin üstündeki. Arkadaşlar burada bir enerji istasyonu var oğlum. Burada neler dönüyor ya?
Dönmüyor, duruyor.
Aha, bu ağaçları küçültüp oradaki jeneratörü kapatacağız galiba. Bu taşlar ne oğlum? İçerideki mavi anahtarın yeri nerede ya? Dur, nerede o şu anda? Çok yakında bir yerde, dur. Nerede abi? Ha, buradaymış. Şu anahtarın yerini söyle be. Bana bak bana. Şimdi buraya gemi falan uğruyor mu hiç ya? Aa, burada bir şey var abi. İşte gramofon lazım bana. O bu alınmıyor. Bu tuzak abi. Kocaman bir sürü kağıt var üst üste. Bir koltuk var. Dur bakayım şurada kayalar. Ya buraya giremiyoruz çünkü mavi anahtarı bulmadan oraya girmemeliyiz. Şu evin orada mı acaba? Evin kapısı açık mı çok merak ettim. Deniz üzerinde bir ev var. Onu da deniz üzerinden taşımış. Atlayalım abi buraya. Hop. Atladık.
Ben de geldim.
Oha, aşağıdan yakaladı. Nasıl oldu la bu?
Aa, taşların altına bakıyorum. Buradakine bakmamışız ya. Hemen girişte taşın altındaymış. Oğlum bu kadar basit bir yere konulur mu ya? Şimdi deniz fenerinin en alt katındayız. Abi adam kendine burada bayağı bir ev yapmış ha. Bakın koca bir mutfak. Buzdolabında evet burada bir anahtar var. Bu anahtarı almak için buzdolabı edeceğiz. Onun için de evet dışarıdaki ağaçları küçülteceğiz ama gramofon nerede? Aa burada şifreli bir şey. Bunlar ne? Bu üstünde sayılar falan da yok yani. Ne yapacağız? Rastgele falan basacağız. Yoksa başka bir şey mi abi? Abi şuralara bakalım bir.
Bak bak tabi.
Ya ben olayı geçmeyeceğim de.
Es geçme hiçbir şeyi.
Dayı buralarda ne ayak burası ya? Sen nasıl geldin buraya arkadaşlar? Bu, bunu çözmemiz lazım.
Tünelden geldim ben, sen.
Ya denizin altında tünel olmaz. Uydurma.
Karşı ada var. Adadan buraya tünel var. Gizli ama.
Yo. Gizli.
Kimse bilmez. Sadece görevliler bilir.
Sadece görevliler mi? Sen görevli falan olmazsın. Sana kimse görev vermez. Wilson amca kimse sana güvenmez. Sen buraya kaçmışsın.
Gizli görev.
Şu bal kabakları ne iş ya? Ne?
Gelenleri korkutmak için.
Lan kim gelir ki buraya ya? Bir tek ben gelirim ya. Ben de uzun zamandır denizdeyim abi. Bir tekneyle gelmeye çalıştım ve...
Denizden uzak.
Evet. Oha kameraları koymuş.
Tekne, tekneyle uzaksın tabi.
Evet tekneyle oldukça uzak. Al bakayım sen şunu. Şuranın şifresini söyle bir bana.
Kim bilir kaç mil geldin.
Vallahi mil mi geldim kilometre mi geldim bilmiyorum ama. Bayağı uğraştırdı ya. Çok.
Kilometre ise arabayla geldin.
Ya arabayla gelinmez. Kürek çektim işte ya. Ya neredeysen gel işte gel. Al bakayım tamam.
Kaç kulaç?
Kulaç değil ya. Tekneyle şey diyorum ya. Minik bir sandalla kürek çektim. Şunu kapat abi kapat. Hah.
Ha.
Önüne şey koydum abi, koltuk koydum, gelemesin dur.
Ben de yer altında tünel var. Tünelden geldim.
Vallahi eğer öyle bir tünel varsa kaçışımız oradan olsun arkadaşlar. Bu arada acaba şunlara basalım abi, şu köşe.
Yalan mı söyleyeceğim be?
Şu köşedekilere basacağım şimdi. Senden her şey beklenir misin dayı? Tek tek bas. Rastgele bastım. Oğlum bu kapı kapalı kapalı değilmiş ki. Rastgele bastım oğlum. İnce bir merdiven var, dur bakalım. Aa arabanın anahtarı var koltuğun üzerine. Dur bakalım yukarı. Aa kapıyı kırıyor abi dur. Hii, kapıyı kırdı geliyor.
Sen nasıl kapının arkasına koltuk koyarsın ha?
Vallahi baya baya koydum Allah. Lan kafam döndü ya, yoksa yakalanmazdım. İyi en azından arabanın anahtarını bulduk ha, dur. Araba nerede bu arada? Hayda. Suya atla atla suya atla suya çabuk. Ana bütün çöpler denize karışmış. Wilson amca ne yapıyorsun?
Ben de suya girerim. Sen suya girersen ben de girerim.
Bir de suyun altında koşuyor ha. Bir de atlayacağım abi şuradan suya. Hop. Gelmez herhalde buraya kadar. Oğlum heh. Heh. Burada suyun altına giremedi. Bu arada araba neredeydi ya? Araba araba araba. Neredesin?
Geliyor mu acaba peşimden? Gel lan buraya gel. Al bakayım. Oha buradan kafasına koltuk attım ya lan. Araba neredeydi ya abi? Tur ha şurada. Tamam. Hemen koş bagajını aç abi. Baksana teknenin üstüne araba koymuş. Oğlum ilk defa böyle bir şey görüyorum ya. Heh, bir mıknatıs ama bunu neyi nerede kullanacağız oğlum bunu? Şu gramofonu bulacağız. Onu bulduğumuzda bebek evinin anahtarını alacağız ve sonra bakacağız abi. Üst katlara çıkacağız. Gerçekten Wilson amca burada görevli mi değil mi onu anlayacağız. Yoksa başka plan... Aa, normalde arkadaşlar deniz feneri niye var? Evet gemiler onun ışığını görsün karaya çarpmasın diye. Bu adaya çarpmamaları için. Ayda. Dur bakayım. Bastım ki gelsin. Ama bu deniz fenerinin başka bir amacı da olabilir. Tam tersi gemileri batırmak için de olabilir ha. Wilson dayıdan her şey beklenir. Gelmeyecek galiba arkadaşlar. Şu an onun başka planları var galiba. Arabanın anahtarıyla işimiz bittiğine göre mıknatısla ilerleyelim abi, şöyle geç. Burada tabut gibi şeyler var abi. Bunlar ne? otuz altı doksan iki. Dur bakayım. Evet. Üst kata çıktık. Evet arkadaşlar. Görevin heyecanından dolayı söylemedik. Evet katıl üyelerimizden hala ısrarla e, şu anda.
Dinliyorum, hadi söyle.
Sen ne yapıyorsun? Duvarın arkasındasın. Arkadaşlar Süleyman arkadaşımız. Evet ilk ilk değil galiba. İkinci katıl üyemizdi ve halen devam etmeyi düşünüyormuş. Evet kendisine teşekkür ederiz arkadaşlar. Süleyman teşekkürler kardeşim.
Süleyman.
Evet katıl üyelerimizin sayısı artarsa söylediğim gibi arkadaşlar daha önceki videolarda söylemiştim. Gel lan buraya, ne yapıyorsun buraya? Gel gel. Sen oldun mu lan üye? Al bakayım bunu.
Süleyman'ı dinliyorum.
Süleyman'ı nasıl dinleyeceksin oğlum?
Sen Süleyman dedin.
Kanuni Sultan Süleyman değil oğlum. Adam bildiğin bizim Süleyman ya.
Tamam, bildiğimiz Süleyman. Söyle.
Ne söylüyorsun? Adam ne söylüyor? Katıl üyesi olmuş. Tekrar olacağım diyor. Ne, ne söz daha ne söz? Aa gemi geliyor.
Herkes olsun o zaman.
Herkes olsun. Evet katıl üyelerimizin sayısı arttığında arkadaşlar onlara özel videolar ve canlı yayın yapacağız ama henüz sayımız tabii ki yeterli değil arkadaşlar. Şurada pasta parçası arkadaşlar. Bu arada gemi, gemi adaya çarpacak. Gemi adaya çarpacak, ayva yedik.
Batar batar.
Kim batar, biz mi gemi mi?
Gemi batar.
Ada batmasın. Wilson amca çabuk adayı kaydır yerinden.
Dur ya, gemi, gemidekileri alırız, batsın.
Nasıl gemide neyi alacaksın ya?
Ne varsa alırız.
Anam sen yağmacı mısın? Vay seni yam yam.
Lan insan yiyeceğiz demedik ki.
E gemidekiler nasıl izin, izin verecek mi buna? Arkadaşlar şu an, şu an gemi çok yanaştı. Demek ki fener çalışmıyor. Wilson amca feneri tamir etsene ya.
Ben görevli değilim ki.
He itiraf etti arkadaşlar. Demek ki kaçak. Bir şeylerden kaçıyor. Bu ne? Tuğla mı? Evet şu. Gel buraya gel. Hop. Aa, aşağı atladı saf direkt. Bu arada gemi çok yaklaştı arkadaşlar. Gemi çok yaklaştı. Ayva yiyeceğiz. Karaya çarparsa ayva yeriz. Neredeydi abi gemi?
Ne?
Oo ne ara gelmiş ya? Aa demek ki gemi arkadaşlar teğet geçti. Çok yanaşmış deminden ha. Belki de yanlış gördük ha. O da aa şurada mı yoksa? Aha geliyor. Gördüm. Kocaman gemi geliyor. Hayır beyaz bakın beyaz. Olamaz. Adaya çarpacak Wilson amca. Çabuk.
Çarpsın bir şey olmaz ya.
Ben kaçıyorum, yukarı doğru kaçıyorum. Şimdi tsunami falan olur, en üst katta olayım. Gel. Gelsene oğlum.
Buradan ne gemiler geldi geçti.
Geldi geçti yani hiç kimseye bir şey olmadı mı?
Niye bir şey olsun ki?
Ya gemiye batarsa bir şey olmaz mı diyorsun?
Niye batsın şimdi durduk yere gemi?
Ya adaya çarparsa ne olacak? Karaya oturacak.
Adaya çarpmaz geçer yandan.
Bak o kadar yakındaki şu anda. Hayda ben yukarı abi şuradan yukarı çıkış yok mu? Bak ben sana dedim bak gemi karaya oturdu ya.
O nasıl bir gemi ya?
Harbiden kağıttan mı yapmışlar acaba?
Taşa oturdu.
Vallahi kayalar oturdu ha. Demek ki arkadaşlar burada bir görev var. Zamanında bitiremezsek. Evet demek ki.
Ruh gemi o ruh.
Hayalet gemi mi lan yoksa? Ben öyle film izlemiştim. Aa her şey baştan başladı ha. Arkadaşlar Hayalet Gemi'de bir film vardı ama tabii çocuklar için değil kesinlikle. Ben şunlara basmıştım değil mi? Evet. Çocukların izleyebileceği bir film değil. Bayağı da korkunç ve çok eğlenceli, güzeldi aslında. Kendi başına yüzen bir gemi ama içinde acayip korkunç şeyler vardı. Neyse. Konumuz o değil. Evet buradaki her şeyi baştan yapmamız gerekiyor. Bir zaman arkadaşlar oyunda bir süre var. O süreyi zamanda eğer muhtemelen yukarıda tamir etmemiz gereken bir şey var. Onu yapamazsak gördüğünüz gibi gemiler hemen adaya çarpmaya başlıyor. Kayalara oturuyor. Şurada üst kata çıkan bir yer vardı abi şurada. Ben onu görmüştüm. Burası değil mi ya?
Tamir et o zaman.
Ya bana ben buraya seni yakala peşindeyken geldim ya. Bu, sen tamir edeceksin arkadaşım. Oğlum her şey bak şuradan çıkacaktım abi. O, o camda şu tarafta. Demek ki diğer camdan çıkacağım abi. Şimdi.
Yanında biri daha mı var?
Nasıl? Ayda burada mı saklanıyor? Biri daha mı var? Nasıl yani? Sen varsın işte oğlum.
Şuradan çıkacağım abi diyorsun.
Ya lafın gelişi oğlum o ya. Peki biz burada bir şey bulduk mu? Burası ne böyle daracık böyle enter. Oğlum bu nasıl bir tasarım ya? Bunu yapan mühendis kör oldu kesin. Heh buraya çıkacağız. Ne atalım abi buraya? Şunu atalım. Yo. Evet şuraya çıkacağız ama abi bir türlü çıkamadık ya. Hayda tuzağa bastık olamaz. Lan tuzak da beni içeri itti ve Wilson amca geliyor. Olamaz aşağı düştüm.
Ha?
Hayda lan. Deniz fenerinden aşağı düştüm ya yine. Sen mi ittirdin lan beni aşağıya?
En tepeden düşme de.
Aman Allah korusun ne diyorsun ya? Ağzından yel alsın. Tekneye çıktım hadi gel bakayım.
Gel gel. Sana küçük bir sürprizim var. Al bakalım bunu.
Tekne delik ha. Sakın gitmeye kalkışma.
Su alıyor değil mi? Sen kesin altını delmişsindir onun. Ha ben şuradan çıkacağım tekrar. Heh tamam ya, oh be ya. Evet şimdi üst kata çıktık ve şu camı kırdık. Sonunda ikinci kata çıkmayı başardık. Deniz feneri. Aa buradaki hediye kutusu aşağıda, evet arkadaşlar. Dört tane pasta, dört tane manken toplamamız gerekiyor. Ne verecek bize bilmiyorum ama. Niye kıramıyorum ben? Orada tuğlaların olduğu yeni bir gizli bir yer var ha. He, gramofon buradaymış. Güzel. Bunun içinde bir şey var mı? Kırılıyor mu? Kırılmadı. Bunu buna atayım abi, kırayım. Yok bu kırılmıyor abi bir türlü. Demek ki kırılan bir şey değilmiş. Hemen şu şuralara bakalım hızlıca abi. Hızlı hızlı. Elimdeki şeyi kullanacağım da. Başka işe yarayacak bir şey göremiyorum. Atlıyorum. Olmadı, çıkamadım, tutturamadım. Bir daha. Oğlum bu kahve fincanı ayağıma takılıyor ya. Hop çok yüksekten atladık ya. Olsun neyse, şuradan başlıyoruz. Nerede abi burası? Bahçen nerede senin Wilson amca, dur.
Bahçe bura.
Ha o değil ya. Hani büyük uzamış olanlar var ya. İçinde onun şey var ya, ben biliyorum. Ha şurası. Olamaz dur.
Ağaçların olduğu yer mi?
Heh şunu şuraya bırakalım abi, bırakalım.
Gözünün önünde.
Heh bıraktım onu oraya. Evet oradaymış gerçekten. Allah bunu da alamadım lan, lan önümde şu anda.
Aa, çok hızlı koşuyorsun.
Hayır çabuk çabuk denize atla. Hop atladım suya, gelsene. Gelemez ki. Aa basket topu. Lan denizin dibine gidiyordu az daha, ben yakaladım. Gel gel. Basket topunu.
Yapma şunu.
Evet kaybolmasını engelledim işte. E, şunu açalım abi bakayım. Heh. Evet ağaçlar küçülüyor. Hemen.
Aa, buzdolabı eriyecek.
Var ya o kadar zekisin ki. Arkadaşlar. Maceramızın devamını yarın izleyeceksiniz muhtemelen. Çünkü burayı çözmek çok kolay değil. Bu bir deniz fenerinden bakalım neler çıkacak. Hep beraber göreceğiz. Değil mi lan?
İyi çıksın bakalım.
Oo arkadaşlar. Feci bir atış yaptım. Evet. Hayda hala hala şey olmuş, çözülmemiş. Bunu da yakala. Bardağı al abi. Gel gel. Gel zaman geçirmeye çalışıyorum bak şu buz erisin onu bekliyorum.
Ya ben seni atlattım geldim buraya, geldin peşime.
Peşine gelmedim yahu. Tabii ki geldim. Çünkü seni sürekli takip ediyorum ben.
Allah Allah, ekmek kırıntısını bıraktım da toplaya toplaya geldin.
Belki o da olabilir ha. Belki çekirdeklerini düşürdün cebinden düşüre düşüre geldin. Sen orada dur bakayım Wilson amca. Hemen gidip. Arkadaşlar artık herhalde çözülmüştür ya. Oo çok az kalmış. Dur gelirse bunu açacağım da. İnşallah gelmeden çözülür. Hadi oğlum ya, ne kadar inatçıymışsın sen ya.
Bekle bekle, çözünür şimdi buzdolaptaki.
Evet ama çok yavaş.
Heh. Evet arkadaşlar aldığımız gibi açtık ve geliyor musun Wilson dayı? Gelmiyor.
Geleceğim geleceğim şimdi.
Gelmiyor. Buradan bari kapatalım. Şunu da açalım. Gel gel gel. Heh.
Ay!
Al bunu da şunu da atacağım arkadaşlar. Şimdi düşecek bak. Hop havada.
Battı ayak battı.
Hop havada izliyoruz kendisini ve yere düştü. Sarı anahtar. Oğlum sarı anahtar. Sarı kilit görmedim ki. Hayda. Tuzağa basıyordum az daha. Düştüm, olamaz. Arkadaşlar düştüm ya. Bak. Baştan başladığımız için arabanın anahtarı tekrar burada. Nereden çıkıyorduk biz? Şuradan çıkıyorduk değil mi? Tekrar yukarı çık abi. Neyle kıracağız burayı şimdi? Hayda düştüm. Çok zor abi ya. Gerçekten arkadaşlar deniz feneri. Nereye gitti lan? Şimdi gördüm lan onu. Reis amca dur, durduk yerde ışınlandı galiba. Tuzağı aç. Ve bekle. Bu arada kafam ıslandı yine ya. Ya adam bıkmadan usanmadan kapının üstüne şu sulu tuzağı kurup duruyor ya. Bu mankenlerden toplayacağız. Kekleri toplayacağız ama bize ne verecek bilmiyorum. Evet şurada. Lan içine girdik bu. Ben burayı duvar zannediyordum. İçine girdim resmen. Ayda. Arkadaşlar mıknatıs almamız gerekiyor. Kırmızı anahtar orada demiş. Çok iyi olsun. Öğrendik en azından. Ben orayı duvar zannediyorum. Yaklaşmıyordum abi. İçinden geçiliyormuş onun. Perde gibi bir şeymiş. Dur. Şuradan çıkayım hemen. Allah yine gemi yaklaşıyor. Arkadaşlar görev yine başarısız olacak galiba. Bakalım ne kadar hızlı olabileceğiz. Hemen koş koş.
Git tepeye lambayı yak lambayı vericilere çalıştır.
Ya onu sen yapacaktın arkadaşım ya. Benim bekliyordun ya.
Kim görevli, ben mi?
Sen tabii.
Ben buraya ev yapmaya geldim.
Sen müteahhit misin ya? Adaya mı yapılır? Çabuk çabuk gemi yaklaşıyor. Çabuk.
Görevli uyuyor galiba.
Sirenleri çalın, gemi, gemi yaklaşıyor. Acaba en üstte görevli falan var mı ya? Gerçekten doğru mu söylüyor? Kim acaba? En üstteki görevli kim arkadaşlar? Tahmin edin bakalım. Oo.
Kesin Dark Riddle'dır ha.
Vallahi mi diyorsun? Onun burada ne? Aa uzaylılara belki de he. Anam geldi.
Ha? Burası uzay istasyonu zannetti galiba.
Uzaylılara daha yakın olsun. Vallahi deniz fenerini uzay istasyonu zannetmiş olabilir. Bunu dünyada yapabilecek tek bir kişi var, o da Dark Riddle. Evet girdik buraya. Kırmızı anahtarı al. Aldık abi. Şimdi şu cam nerede abi? Çıkış buradan da değil mi? Tamam şimdi. Ne oluyor abi ya? Şu... Tuzak yapıyorduk işte. Çıkamıyoruz bir türlü.
Ha?
Olamaz.
Tuzaklar işe yaradı.
Arkadaşlar gemi, gemi çok yaklaştı. Görev yine başarısız muhtemelen ama üçüncü denemede bu yapacağız inşallah. O da yarın. Yarını bekleyin arkadaşlar.
Bekleyin. Kıpırdamayın sakın.
Kimse yerinden kıpırdamasın. Kalkmasın, tuvalete bile gitmesin, yemeğini olduğu yerdesin.
He, anneleri de öyle diyordu.
He evet değil mi? Evet arkadaşlar.
Tuvaletlerini yapsınlar, yemeklerini yesinler, uykularını uyusunlar, uyansınlar, izlesinler işte.
Evet ya aferin sana bir amca.
Ödevleri de varsa yapsınlar.
Hayda yine karaya oturdu gemi ya arkadaşlar. Yine başarısız yine başarısız.
Hadi gel.
Tamam. Evet arkadaşlar. Yarınki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.